Ege. Bugün Block Launcher'la Mod Locator bilmem nesinin <laughs> ne yaptığını göstereceğim size. Şimdi bunu yüklediğinizde yani bilmem ne bilmem ne. Şurada gördüğünüz Mod Locator for M C P E. Onu yüklediğinizde Block Launcher'ı da yükleyin. O zaman yoksa çalışmaz. Burada gördüğünüz gibi Mods, Textures, Skins, Maps, Servers. Modlara girelim önce. Mo sizin sürümünüzü yaz göstereyim. Mesela benim sıfır nokta on bir. Sizin sıfır nokta on olabilir. dokuz nokta bir olabilir. Flying Survival, F üç Mod, Three Ores. Bunlar gibi iyi, güzel şeyler var ama oldukça biraz az. Bu yüzden.
Bence çok güzel modlar değil mi?
Bu yüzden ya ya Beren susabilir misin?
Bazıları güzel modlar.
Ha, yani Textures'e girelim şimdi. Textures ise Textures ise Texture Pack ama ben hangi mantıkla çalıştığını anlayamadım o kadar. Ben bulamadım daha çok. Siz bulabilir, bulabilirsiniz sanırım. Map'lerde World, mesela ben normal bir map yüklemek istiyorum. Giriyorsunuz buna. Download diyorsunuz ve bitti. Mesela install a map. Bunu anlayamadım. Siz de bulursunuz artık. Seed diyorsunuz mesela. Seed'de mesela Village and Ice Stones. Bilmem ne bilmem ne. Water Village. Su Village'i. Bakalım hemen bu şekilde. Yani bu şekilde.
Suyun içindeki köy adası.
Evet yani. Sonra. Peki neden Block Launcher'ı yüklememiz lazım? Ona, ona geçelim serverlardan önce. Serverlar ise hemen hemen aynı. Sadece yine seçiyorsunuz ve PandaCraft attı. At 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 at. Yükleye basıyorsunuz. Mesela ben mesela ben diyelim ki Template onu yüklemek istiyorum. Attı M C P dediğim an yükledi bile. Sonrasında bir e, Hunger Games de olabilir. Bir bakayım hemen. Survival Games vardı ama onu biliyorum. Şimdi Bladecraft var, PandaCraft var, MineWatchGet, Meloncraft, Cookie Build, Team Build. Bakıyorum şu an. Skywars, Golden Craft, Survival, bilmem ne, Big Craft, Lifecraft, Tributary, bir yani bilmem ne, Lifeboat, Lifeboat Survival Games var. O Hunger Games değil, Survival Games.
The Hunger Games'la aynı şey.
Neyse, neyse işte. Sonra bunları sadece hmm, Block Launcher'da bulabilirsiniz. Mesela ben ve bunları aktif etmeniz gerekir. Eğer mod yüklediyseniz. Bunları aktif etmeniz gerekir. Mesela yukarıdaki şu işareti basacaksınız. Sonra Manage moda gireceksiniz. Eğer mod yüklediyseniz. Mesela benim gördüğüm gör, şu an benim aktif olan üç modum var. Mod Sword, Simple Commands ve Chest Chest Editor. Chest Editor size açıklayayım hemen üç modda. Chest Editor, bir sandıktaki chest'te create açarsınız ve onun onu ayarlarsınız. Mesela bir iron ingot varsa onu da üç altmış, en fazla dört altmış dörtlük yapabilirsiniz. Mod Sword ise daha çok kılıç ekler. Kılıç ama öyle kılıçla değildir. Mesela örümcek gözüdür, kazandır ama iyidir. Neyse, sonra gösteriyorum. Simple Command ise bildiğiniz command yani. Mesela time set bir, Game Mode iki, Game Mode bir, Game Mode sıfır gibi. Sonrasında bakalım. Şu kılıçları göstereyim hemen size.
Oh, Hunger Games.
Ya bir, bir dakika bu ne? Neyse. Hemen bakalım. Mesela Ice, Ice Spikes'ta bakalım. Mesela oyunda bu arada burada değil, burada. Burada gördüğünüz burada bu Explosion. Burada göstermiyorum çünkü burası da çok kasıyor. Ee, bir dakika. Reklam gösterdi. Mesela nereye girelim, nereye girelim?
O en yukarıdaki ne ya?
Bir susar mısın? Bir dakika. Mesela G G G G'ye gireyim ben. En sevdiğim kale yerim. Mesela burada gördüğünüz gibi Ore, Explosion, Flame, Life, Lava. Life'ı anlayamadım. Life'ı siz çözersiniz umarım. Mesela ship alalım. Ship'e bu arada
Sheep I P.
bu ship'e Explosion vurur. Direkt patlatır Explosion vurduğunuz yeri. Diğeri Flame yakar. Gördüğünüz gibi yanıyor. Ve bunun kullanışlı bir alanı daha. Ee, eğer bir ineğe, aynen ineğe, heh, ineğe, büyük bir inek olsun ama büyük ineğe, bir dakika, şey gitti ya, kılıç, kılıç gitti, yanlış yere girdim.
La. Kitaplıkta.
Mesela kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Biraz uzatabilirim. Mesela Flame'de gördüğünüz gibi birazdan. Mesela şunu yaktığımda yanmış halde eti çıkacak. Eğer çıkmazsa. Mesela gördüğünüz gibi steak olarak çıktı. Bakın görüyorsunuz şu an steak. Steak olarak çıktı. Bunda da steak olarak çıktı, görüyorsunuz şu an. Ama bunlardan çıkmaz. Bunlardan hayır yok. Yavru inek olduğu için çıkmıyor gördüğünüz gibi hiçbir türlü. Şimdi bir de lav var.
Bu çok tatlı.
Üstüne lav koyar.
Hemen kapa, hemen kapa.
Kapamaya gerek yok. Aslında var. Hemen bir. O şimdi şimdi şimdi.
Bak bu sefer ben haklı çıktım. Hı hı.
Yani söyleyeyim, odunları da yakabilir.
Tamam, şimdi bitti. Sonra devam edelim. Love Water Sword üstüne sadece su koyar. Yani pek bir değişi yok.
Hiç yani bir işe yaramıyor değil mi?
O kadar fazla işe yaradığı söylenemez. Yani Master Sword var bir de. Master Sword'u ben söyledim.
Tekte. Her şey tekte vuruyor.
Bildiğiniz yani kafasına kazan geçiriyorsunuz sayılır. Gördüğünüz gibi anında geberdi. Altı hemen başka diğer swordlara geçelim. O sword'u en son göstereceğim. Sonra bir de Punching Sword. Punching Sword'u çok severim ben. Mesela şimdi kapıda nasıl o? Ha, tamam, güzel. Şimdi böyle havaya fırlatır arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an havada. Ve sürekli siz hoplatabilirsiniz bunu. Tabii becerebilirsiniz. O sword ise yerde ore bulunuyor mu tarzında. Ve size I, D ve size I D'sini de söyler ve en iyi madeni söyler.
Maden falan bulunuyor mu aşağıda?
Mesela burada bir coal var, bir kömür ve burada, ama dikkat edin, madeni, blue değil. Mesela burada mesela burada der ki found diamond diyor. Ama aa, burada kömür var. Sonra diamond.
Arkadaşlar kömürü genellikle göstermiyor.
Kömür gösteriyor. Sadece kömür varsa gösteriyor.
Yani altında başka bir şey varsa göstermiyor.
Yani en değerli madeni gösteriyor diyelim biz. Kısaca. Ve şu, mesela göstereyim.
Odun çok sıkıcı.
Mesela burada kömür var. Bu arada eğer ya bloğu tıklarsanız da oluyor. Yani direkt üstünüze tıklamak zorunda değilsiniz. Bu arada size I D'sini de söylüyor. Mesela yer altında iki blok kazacakmışım. Sanırım o mantıkla çalışıyor. Ve burada maden yok diyor. O şekilde güzel olmuş bu da. Neyse, o zaman bu moddan, o zaman bunu bu videoyu burada bitireyim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup yorum atmayı unutmayın ve bye. Böyle bitireceğim. Ve bye. Havaya zıplatıyorum. Yeah.